Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Hız kesmeden rakibimizi arayalım. Ben oynamaya baş... Ay. Abi yanlış oynadık ya. Yanlış oynadık. Neyse böyle oynayalım bari. Adam diyecek ki açılışım var. He var. Tamam, şöyle şöyle. Rok. Tamam böyle. Rok. Rok rok. Şöyle. Şunu buraya atacağım. Atı buraya atacağım. Atı buralara atacağım sonra. Atamadık onu. Şöyle gel. Tamam böyle gel. Değişelim filleri. Atı buraya açabilir. Hmm. Ben böyle buraya oturabiliyor muyum? Çok da oturamıyoruz ama. Şöyle geleceğim. Böyle gel. Oğlum kaleye bak ya. Ata taş getir. Ata taş getir. Tamam böyle. Çok güzel oturdu ama. Ben sana söyleyeyim. Böyle. Bu iyi, bu iyi. Böyle. Böyle mi gelecek? Bu ne ya? Hocam buna vuracağım mı?
Vallahi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sanki var burada ya. Şah. Fil geliyor. Geldi mi geldi. Fil geliyor. Sonra kaleyi vuruyorum. Ben de böyle oynayayım ya. Dur. Buna vurdum. Abi adam bu sefer de fili oyuna sokuyor. Bunu kaldırmıyor ki. Böyle geleyim. Sen oraya at koyuyorsan biz de koyalım abi. Ya senin atın vardı bizim yok mu? Tamam, sorun değil. Hiç sorun değil hem de. Ee, Vallahi buna öyle bir patlatasım var ki şuraya. Şu at çok kötü oldu ya. At acayip kötü oldu. Hocam şöyle bir şeyler yok mu ya? Böyle ne bir şey olacak ha. Ben bunu sürsem, adam alsa, adam alsa, böyle alsam fil boşta kalıyor. E ben de buna vuruyorum. Bak vuruyorsun. Fili geri çek. Fili geri çek. Fili geri çek. Fili geri çek. Vuracaksa o vursun abi. Vuracaksa o vursun. Benim bir ara şu ata patlatasım da geliyor. Ama bu at buna bağlı. E benim atlarım da aynı kardeşim. Benim atlarım da aynı. Yani aynı birebir. O ne lan?
Adam ha şimdi öyle yapıyor. Sen atı kaldırabileceğim mi diyor. Kaldırırım. Ben atı kaldırırım. Ben o atı kaldırırım. Ben o atı kaldırırım. Ama böyle bir şey olursa önce bunu vururum. Vezir isterim. O da buna vurup veziri mi istiyor abi? İstiyor aynen. Sonra ben veziri alırım. O gider benim veziri alır. <clears throat> Yok ya, kaldırmıyorum ya. Kaldırmıyorum abi. Ben bunu süreceğim. Yo, bunu süreceğim abi. Oğlum nereye sürüyorsun ya? Ben böyle geleceğim böyle. Böyle geleceğim. Sür abi. Bunu al. Numara mı var? Hiçbir şey yok. O şimdi bunu mu vurmaya çalışacak? Tabii o şimdi bunu sürmeye çalışıyor. Hatta sürdü bile. Ha, alamadı lan. Tam böyle. Böyle böyle. Böyle. Şimdi böyle. Yok lan, bunu da yapamıyoruz ki. Tam böyle. Böyle. Ah be. Burayı da koruyormuş ha. Şimdi var ya, açarak şöyle bir şey yapacağım. Ben iyi konuma geldim ha. Vallahi iyi konuma geldim. Kötüden iyiye geldik. Abi tamam. Sen benden ne istiyorsun abi? Gel böyle. Abi o manyak mısın oğlum? Kalenin ağzına koydun ya. Dur. Dur dur bekle.
Dur. Böyle. Böyle. Şimdi vuracağım. Hmm. Hocam. Vur. Vurdu. Aldım. Açmaz da doğru mu? Açmaz da. Böyle nasıl? Kafamıza yiyoruz. Bu da kötü. Şöyle tut. Bu iyi. Bu iyi. Hmm. Abi benim şuna vurmam lazım. Şuraya gelmem lazım benim. Şu. Bir deneme. Sonra belki bu. Şimdi bu mu? Şimdi bu mu? O ne ya? Nerelere zıplıyor? He, buralara zıplıyor. Gel. Tut abi tut. Hmm. Ha, bu ne ya? Vezir iste. Vezir iste. Tamam.
Buradan çok çabuk kovuluyor. Bu nasıl? Açmaz. Hmm. Atı geri dönebiliyorsun. En mantıklısı şu an atı geri dönebiliyor olmak. Hmm. Tamam abi. Tamam. Sen iyisin abi. Tamam. Bir ver bakayım. Ver kuzuların sessizliğini. Bunu da istiyorum. Buraya mı geleceksin? Böyle. Bir çek. Patlatacağım mı hocam? Niye patlatmayalım ya? Bu ne? Buna vururum. Buna vuramıyorum ama değil mi? Böyle gel. Böyle gel. Böyle gel. Şimdi böyle gelir otururuz. Tamam iste. İsteme isteme dur. Böyle. Sürünce de böyle mi? Abi ben niye böyle gelmiyorum? Hmm. Şöyle. Şöyle. Bunu alacak. Allah kahretsin. Hmm. Bunu alacak, çatal yapacak. İyi izle. Bak bunu alıyor. Adam ona bile almadı. Tamam ben de bunu aldım o zaman. Bunu alacak.
Lan çok kötü oldu ya. Tamam bu değil ya, dur. Değil. Değil abi, değil. Adam atlar ne oynuyor ya. Tam bu. Bu. Vezir buraya girerse buraya atıyorum kendimi. Şuna da mat istiyor ya. Buna da mat istiyor. Biz artık sıra matı oluyoruz. Adam onu yaptı lan. Gel. Kaleyi öyle al. Allah kahretsin. Tüh. Ver kaleyi. Dur lan, ben bunda bunu alabiliyorum ki ya. Lan benim de aklım gitti ya. Alabiliyorum, doğru doğru alabiliyorum. Alabiliyorum, sonra bu vezir buraya geliyor. Şöyle tek hamle mat var da. Ondan kaçınmaya çalışıyorum. Ya abi şurada saçma sapan bak piyonları nasıl verdik ya. Şuna bak. Adam burada şak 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 bütün piyonlarımı topladı abi. Biz bir tane aldık mı? Bir tane kırmışız. bir yirmi elli saniye. Kandırır mıyız? Zor. Zor, adam düşünüyor. Ver. Abi. Allah kahretsin, adamını aldı. Kandırır mıyız ha? He, kandırdın he.
İncele abi, incele. Yazıklar olsun be. Bakayım be. Şuna bak. Bir tane büyük adam var. O da büyük ihtimal o sondaki. Tamam abi, buralarda hiçbir şey yok ya. Tamam, taşları getirdik. Bak buna vurabilirmişsin. Vur bakayım. Ha, o da geri geliyor. Taş değişiyor. Büyük hata. Ulan biz niye bunu görmedik? Adam vurdu. E biz de vurduk. E tamam, bunu kaç şimdi? He, böyle kaç? Böyle. Adam vezir istiyor. Böyle gel. Böyle. Böyle tut böyle. Doğru. Doğru. Biz niye bunu almadık ki? Açarak. Tüh. Bak bunu görmemişiz. Kaçırılan fırsat yine beraberliğe. Bak buna vur diyor, gördün mü? Niye sen buna vurmuyorsun ki? Bir kaleye hafif taş. Vur bakayım. Vur. Vurdun. Geldim. O onu istedi. Bir dakika lan, dur dur dur. Vurdum. At aldı, ben aldım. Bu bunu sürdü. Ne diyor burada? Kale C üç. Ee, ben burada bunu alamıyor muyum? Aldım. Fil çarpı E beş. Tamam. Böyle tut. Kale G yedi. Kale G yedi. Vezir G yedi. Basıyoruz abi. Neyse, görememişiz. Bak işte bunu gördüm. Bak bunu hissettim ben ya.
Oo, tamam, bunu hissedemedim ama buradan bir şeyler vardı yani. Bunu ben ne yaptım bunun için? Ben dedim ki böyle geleyim. Buna vurayım. E bu hataymış. Buradan bu oldu. Böyle. Böyle. Bu hata. Burada veziri gel. Vezir gel, bunu bırak diyor. Gel bakayım. O bunu almıyor. Ben vezir gelince sen bunu alamıyor musun? Ne varmış abi burada? Patlat diyor. Tamam. Buradan şimdi tamam aldı. Oğlum mat göremiyoruz ya. Fili buraya mı geleceksin abi? File beş tamam. Şimdi buradan şah çekecek. Buraya isteyecek. Kale B sekiz. Ben olsam veziri böyle getiririm. Fil geldi. Fil istedi. File patlatıyor. O bence kaleye böyle gelmek yerine veziri böyle gelecekti. Burada ne var? Oğlum yedi hamle mat diyor lan. Ha, kaleye bırakıyor arkada. Arkada kaleye bırakıyor. Nerede kaldık? Burada zaten dağıldık abi. Burada ya bunu da kaçırılan hamle. Kaleye gel. Güzel hamle. Burada niye ben fili unuttum ki burada. Zaten sıfır ediyor. Bir dakikanın altı. Burada bayıldık zaten. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. bin dört yüz altmış ikiyiz. İnşallah bir sonraki maçta daha güzel olur. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda kendinize iyi bakın.